Selamünaleyküm arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını düzenleyelim, cevaplandıralım. Bu olaydan yola çıkarak Hz. Peygamber Efendimizin hangi özelliğine ulaşılabilir diyor. Bir gün Mahzum kabilesinden bir kadın hırsızlık yapmıştı. Kadının cezalandırılması için Hz. Peygamber'in çok sevdiği Üsame'yi Hz. Muhammed'e gönderdiler. Bu durumun adaletsizlik olduğunu söyleyerek kızan ve üzülen Hz. Peygamber şöyle buyurdu. Nasıl oluyor da bazı kimseler Allah'ın koyduğu cezalardan birinin uygulanmaması için aracı olmaya kalkışıyorlar? Sonra ayağa kalkarak orada bulunanlara şöyle hitap etti. Sizden öncekilerin helak olmasının sebebi budur. İçeriden soylu, mevki ve makam sahibi biri hırsızlık yapınca onu serbest bırakıyor, zayıf ve kimsesiz bir kimse hırsızlık yapınca onu cezalandırıyorlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı muhakkak onun da elini keserdim. Yumuşak huylu olması güvenilir. Arkadaşlar yumuşak huylu olmasıyla yok. Çünkü burada bir ceza var ve o kadının cezalandırılmasını istemeyen bir topluluk var. Efendimiz de bu olaya kızıyor. Kendi kızım da olsa onu cezalandırırdım diyor. Bu cevap bize direkt adil olmaya ve hakkı gözetmeye itiyor. Çünkü kim olursa olsun makamına mevkisine bakmadan ben diyor onu cezalandırırım. Şefkatle, sevmekle, güvenilir doğru olmakla hiçbir alakası yok. Direkt cevap Ceyhan. Diğer soruyu cevaplandıralım arkadaşlar. Diğer soru bize diyor ki yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tanımı istiyor, kavramla eşleştirelim diyor. Sözlükte örnek olmak belirli özellikleriyle yansıtma manasına gelir. Dini ve dünyevi konularda en güzel örnek Peygamber Efendimiz'dir. Burada bize bir örnekten bahsettiği için örnek yaşamak ve insanlara yansıtmakla alakalı. Tebliğ açıklamaktı, ayetleri olduğu gibi sahabeye, insanlara aktarmaktı. Bu tebliğdi. Tebyin ise ayetleri açıklamakla alakalıydı. Burada açıklamak veya olduğu gibi aktarmak yok. O yüzden Adana ve Diyarbakır olamaz. Teşri ise peygamberlerin hüküm koymasıydı. Burada peygamberin hüküm koyduğu değil, örnek olduğu ile alakalı bir durum var. Telkin ise karşı tarafa seslenmek, ifade etmekti. Bu da değil. Temsil ise örnek olmaktı. O olayı kendisinin yaşaması demekti. O yüzden burada bize peygamberlerin temsil özelliğinden bahsediyor. Gelelim 37. soruya. Hangisine ulaşılabilir diyor. Yukarıda bir paragraf vermiş. Bununla alakalı yargılar söylemiş. Hangisine ulaşılabilir diyor.
Soru bize Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayandır. Ayette peygamberine de ki diyor Allah, sahabeye, ashabına de ki Resulüm, beni seviyorsanız, daha doğrusu Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor. Peygamber ashabına bunu söyleyecek. Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Yani peygambere uyun. Bunun hangisine ulaşabiliriz? Muhammed'e örnek almaya ulaşabiliriz. Çünkü peygambere uyacaksak ona örnek alacağız. Peygamberin örnek alınması Allah'ın bir emri mi? Evet. Çünkü Allah diyor ki ashabına böyle söyle. Sana emretmelerini, bu da var. Hz. Muhammed'in örnek alınması günahlarımızın affına neden olur. Evet, günahlarınızı bağışlasın ve o bağışlayandır, esirgeyendir. Buna da ulaşabiliriz. O yüzden cevap Edirne. Bu kadar da arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.